Merhaba sevgili çocuklar. Güzel yazı dersine hoş geldiniz. Ada ile Efe'nin hikayesinden devam ediyoruz. Ada ile Efe resimlerini bitirdikten sonra evin arkasındaki parkta oyun oynamaya gittiler. Arkadaşı Cem de oradaydı. Annesi Cem'e çağırıyordu. Cem, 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 ceketini giy. Ne dedik? C. Bugün C harfini öğreniyoruz. En üstteki çizginin hemen altından başlayıp en üstteki çizgiye de dokunarak yarım daire çizer gibi üçüncü çizgiye kadar iniyorum ve hafifçe dönüyorum. C. Şimdi de küçük C harfine geçiyorum. Bu kez ikinci çizginin hemen altından başlayıp çizgiye dokunarak yarım daire çizer gibi üçüncü çizgiye kadar iniyorum ve hafifçe dönüyorum. C. Dikkatli bakın, hem büyük C harfi hem de küçük C harfi en alttaki çizgiye dokunmuyor. Şimdi de cümlemizi yazmaya geçelim. Cem ceketini giy. Tekrar yazıyorum. Cem ceketini giy. Sayfamızın sonuna kadar aynı cümleyi tekrarlıyoruz. Ada ile Efe parkta oynadıktan sonra eve dönmüşler. İkisi de parkta çok yorulmuş ve çok acıkmışlar. Ada annesine çağırmış. Anne, anne, biz çok acıktık. Bize çilek verir misin? Ada çileği çok seviyormuş. Ada hangi meyveyi söylemiş? Çilek. Şimdi de Ç harfini yazmaya geçiyoruz. En üstteki çizginin hemen altından başlayıp en üstteki çizgiye dokunarak yarım daire çizer gibi üçüncü çizgiye kadar iniyorum ve hafifçe dönüyorum. Sonra da altına kuyruğunu yapıyorum. Ç.
Şimdi de küçük Ç harfini yazmaya geçiyorum. Bu kez ikinci çizginin hemen altından başlayıp ikinci çizgiye dokunarak yarım daire çizer gibi üçüncü çizgiye kadar iniyorum ve hafifçe dönüyorum. Sonra da altına kuyruğunu yapıyorum. Ç. Dikkatli bakın. Hem büyük Ç harfi hem de küçük Ç harfi en alttaki çizgiye dokunmuyor. Şimdi de cümlemizi yazmaya geçelim. Çise çilek yedi. Tekrar yazıyorum. Çise çilek yedi. Sayfamızın sonuna kadar aynı cümleyi tekrarlıyoruz. Bugünlük bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.